Bilmiyorum.
Kimi kovalıyorlar?
Kanka kimse düşmedi bu bir iş var bu işte. Bunlar bizimki.
Rastgele mi sıkıyorlardı?
Bura berbat oğlum. Bura berbat. Burada durmayalım. Burada durmayalım.
Burası aşırı kötü harbiden.
Karşı dağı alalım. Karşı dağı alalım.
Şurada arabalar var. Arabalar var şurada.
Araba var mı orada çatı? Aa dağdılar dağdılar.
Tepedeler tepede.
Kanka bura çok kötü. Bizim takım gel.
Basın basın.
Erdem in arabadan.
Basın abi fulle enerji fulle. Fulle abi. Ben fulle.
Sorun yok, devam edelim.
Kanka biz bunları nereden vuralım?
Hatta onları güzel arkalayabiliriz aslında, bizi görmezlerse.
Şu yükseltiyi bir kullanalım mı? Görürüz belki buradan. Var mı vezir görüntümüz?
Hayır.
Tepe
Şurada arabaları durmuş.
Hareket
Hareket etti.
Memo oyun içi sesini kapat. Oyun içi sesini kapat. Kanka gel. Gel gel Memo. Vermeyin o sesi ya. Verme verme gel.
Sıkıyor sıkıyor, sol tepe sıkıyor bizi.
Bize buralar gelse iyi olurdu bu arada. Bizim altımızı almasalar çok iyi olur kanka. Buraya ne diyorsunuz?
Şimdi adamların hepsi orada mı bilmiyoruz abi ama.
Kanka hepsi tepede bence onların. Şu taraftalar.
Bence burası kötü abi, gözükmüyor yine ya. Bak, Şöyle şöyle yapalım.
Nereye rotate edelim?
Fatih.
Ha?
Sizin odaya geldik abi, biz kafa atalım.
Kanka kafa atalım da bizim buradan gelsenize.
Neredesin sen?
Kanka bak School yazısının L harfi var ya, sağ altındaki uzak evlerdeyiz.
Mısınız?
Hayır, sağ altında evler var, gördün mü?
Tamam.
Anladın mı?
Arkalarından dolaşıyoruz, etrafından dolaşıyoruz.
Aynen aynen.
Sukul'a geliyoruz.
School'da buluşalım. School'da değil lan, School'da değil.
Sukul'un oradaki evler değil mi?
Kanka.
Alanın dışında adamlar şu an abi.
Evet, alanın dışında.
Kanka bak, bizim evleri bulmanız lazım. Drop'un oradayız kanka biz. Drop'un oradaki evlerdeyiz kanka.
Drop'a dön, drop'a dön. Solda drop var.
Benzin bastım.
Drop'a dön.
Beyler drop'u kessenize. Drop'a gelecekler kesin.
Bence burayı oynayalım.
Nerede drop, ben göremedim. İşaret at bir.
Önümüzde geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar, bize geliyorlar, bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Bize pushluyorlar. Buggy biz miyiz? Buggy biz miyiz?
Solda. Hayır hayır, bak bizden değil bence.
Başka bizim takım.
Aa gelmişler, içimizdeler, içimizdeler, gelmişler.
Dedim size, dedim size.
Çatı çatı. Aa bizi basacaklar.
Desen yok ya, desen yok. Ben sıkmadım bilerek.
Oyunum gitti. Oyunum gitti.
Tamam Memo dur. Memo dur.
Sakin.
Aldım bir kişiyi, aldım bir kişiyi.
Helal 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 helal.
Uzaklarda bayağı adam var.
Sakin.
Kankam nere?
Aga şurada adam var, şurada adam var, şurada adam var. Bak bizi pikliyor.
Beyler bize çok ses veriyorsunuz. Hiçbir cacık duymuyoruz bak.
Aldım abi uzağa. Uzağa aldım.
Aşağıya doğru
Yakın var galiba.
Sağda buggy var.
Ne oluyor lan?
Sakinliğinizi koruyun. Çok sessiz. Gördüğünüzü indirin.
Kaya var beyler. Bizim takım kaya var sağımızda.
Kayayı aldım abi. Kayayı aldım.
Hayır hayır bir daha var, bir daha var. Smoke'ta bir daha var.
Hala.
Aa bomba yerim. Yakın bomba attı bana.
Başla bura bura bura.
Kanka oraya darladım. İkisi de biri düştü, biri yedi.
Bir dakika bir cam basacağım.
Solda çatışıyor bizimkiler. Helal.
Bırak dur dur react verme dur dur.
Alayına vuruyorum kanka. Alayına AVM'liyorum. Hepsi yiyor bir şeyler.
Bizim takım bastı mı onları? Bizimkiler de bastı mı onları?
Dikkat sağa dikkat sağda smoke atmışlar bak.
Fatih biz rotate
Bizim takım gel benimle. Bizim takım gel benimle.
Bende kask yok şu an.
Sakin abi.
Araba geliyor sağdan.
Memo git iptal misin? Geldi tamam. Abi Discord'da çok konuşmayın ya. Discord'dan çıkın abi. Duyamıyoruz biz hiçbir şey.
O ne lan?
Abi burada biri var bomba atıyor bak. Biri bomba atıyor bize.
Zeyleyen birini gördüm şurada kayada.
Hangi?
Kim oğlum bomba?
Soldan gidiyorlar. Soldan.
Bu kaya mı?
Zeyleyen birini gördüm ya. Evet. Evet evet.
Hop adam aşağıda.
Burada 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 çık vur çık vur çık vur. Bitir abi bitir abi bitir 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 bitir. Helal helal çok iyisin.
Kaldırsalar ya bunları abi.
Kanka basıyorum ben yukarıdaki. Bak smoke'un altına doğru düşüyorum bak.
Bunlar bizden mi lan?
Lan durun.
Burada birisini bitirdim.
birbirinize vuruyorsunuz ha.
Evet.
Sakin olun.
Barış abi bize gelecekler bunlar.
Abi o kayaya oynamamız lazım.
Vur, çık vur abi. Çık vur sağımızdalar.
O tarafa oynamamız
Bizden bizden bizden. İçimizdeler içimizdeler.
Oğlum var nasıl bizden?
Vur abi vur abi.
Devam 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 devam.
Geri çık.
Bir daha giriyorum bir daha giriyorum.
Gir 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 gir.
Hazır olun.
Ne oluyor ne oluyor?
Vur abi çok iyi çok iyi çok çok iyi. Girdim aralarına girdim aralarına.
Barış oynayalım mı yukarı artık?
Yapma bizi vuruyorlar.
Yukarı oyna, yukarı oyna.
Bizi vurmayın bizi vurmayın.
Yukarı oyna.
Oyna abi oyna abi.
Yukarı oyna, bitirmeye oynuyoruz.
Tamam bir daha araba bir daha araba seri.
Birileri bana sıkıyor şu an. Birileri bana sıkıyor.
Ha bunlar bizden mi ya? Bizdensiniz.
Abi,
Ya vurmayın artık ağzımıza sıçtınız.
Bak hala ya niye sıkıyorlar?
Ya yapma Erdem, Erdem.
Pardon vallahi billahi.
Abi ağzımıza sıçtınız ya.
Kim bizden kim var şu an ben anlamadım ki.
Kilim çaldılar ya.
Tamam burayı gel bizde. Bizim takım atla arabaya bir daha.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti mi lan?
Galiba ya.
Bitti lan.
Abi bence bitti ya.
Bitti abi.
Bence
Yat oğlum aşağı! Yat oğlum aşağı! Yat aşağı!
Bitti galiba.
Bu oyun böyle oynanır.
Evet be.
Yes!
Kim vuruyor?
Kardeşim. Beni vurun ama ben
Benim adam vurdu diye vurdu.
Ya bomba nasıl ya, çok özür dilerim ya. Kanki.
Benim adam vurdu diye.
Biz Türkiye ateş etmeyiz kardeş. Bizi vurmasınlar. Söyleyin de.
Elinize sağlık. Güzel.
Helal olsun, çok iyiydi. Bra bizim rotate'ler çok işe yarıyor kanka bak.
Kanka bunları yapmazsak kazanamayız ya. O yüzden bütün takımı çektim ben buraya.
Güzel.
Bu şekilde bir şansımız var diye düşündüm.
Ya ben kendimi öldürüyordum zaten bombayla.
Çok iyiydi ya.
Güzel. Güzel.
O.
Oğlum bu arada da adam kaybetmeden adamları bitirmezsin ya.
Oğlum bizden kimse ölmedi mi lan?
Gel gel bitirelim biz. Gel gel. Gel gel kendimizi bitirelim.
Vallahi elinize sağlık.
Bir kayıp verdik sadece lan. Kim öldü? Kim o ölen? O ölen kim abi?
Kızım bak anan.
Kim öldü? Bir kişi ölmüş burada.
Kızım.
Bizim takımdan bir ölen de aşağı
kızım, Win kızım win. Win kızım win.
Elinize sağlık abi, bravo.
Abi elinize sağlık.
Oğlum bir var.